Arkadaşlar bugün biz şu anda yaptığımız gibi bir deney yapacağız arkadaşlar. Bunun farklı bir deney olacak yani öbürlerinden. Hızlıca kapatacağız bardağı havalandı.
Ne var malzeme olarak?
Peçete var, bardak var, boş bir bardak, yani aslında boş değil, hava var içinde. Ve su dolu bir kap. Yani çok da büyük olmasına gerek yok. Bir de çok da doldurmayın suyu, yani o kadar da gerek yok. Şimdi bar bardağı peçeteyi iyice sıkıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bardağı beklenmedik bir yerde suya batırmamız lazım. Sonra biraz eğildiğinde ne olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bak yapıyorum. Bakın. İçinde değmiyor şu anda suya. Yani ıslanmıyor. Nasıl ıslanmıyor acaba?
Neden acaba?
İçindeki hava onu tutuyor arkadaşlar. Alttan böyle bastırdığı için o hava, içinde hava var şu anda buralarda.
Suyun yukarı çıkmasını engelliyor.
Yoksa zaten sonra biraz havayı boşalttığımızda, boşalttığımızda bakın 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 peçete ıslanıyor. Bakın arkadaşlar, peçete ıslanıyor ve öyle düşüyor. Deneyimizi gördünüz arkadaşlar.
Deneyde ne anlatmaya çalıştık?
Hava ve su, suyu görebiliyoruz ama havayı göremiyoruz arkadaşlar.
Bardağı boş sandık ama aslında boş.
Bardağı boş sandık ama boş değil aslında.
İçinde.
Hava, içinde hava var. Her yerde hava vardır.
Ekmek de vardı.
Bay bay.
Arkadaşlar.